Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 12. sınıflar için fizik dersi 1. dönem 1. yazılıyla karşınızdayız. Yanımızda Ataşehir Başarı Merkezimizden Burak hocamız var. Sizlere güzel sorular hazırladı. Vakit kaybetmeden başlıyoruz.
Birinci sorumuz, yarıçapları verilen eş merkezli birbirine perçinli XZ kasnakları, yani şu içteki kasnakla dıştaki kasnaktan bahsediyor ve Y kasnağı şekildeki ile şekildeki düzenek kurulmuştur. Kasnaklar dönerken Z kasnağı üzerindeki K noktasının açısal hızı omega K, Y kasnağı üzerindeki L noktasının açısal hızı omega L'dir. Omega K bölü omega L nedir diye sorulmuş. Şimdi X ve Y kasnakları dıştan bağlı. Dıştan bağlı olduğu için şuraya yazalım. X ve Y'nin çizgisel hızları birbirine eşit ve ben buna V kadarlık bir değer vereyim. Yani burası V kadar, o zaman burası da yine V kadar oldu. Sonrasında geliyorum. K ve M nereden bağlı? Merkezlerinden bağlı. Merkezlerinden bağlı olduğu için, daha doğrusu X ve Z diyelim. X ve Z'nin neleri eşit? Omega açısal hızları eşit. Omega X eşittir omega Z dedik. Buna da omega kadar bir değer verebiliriz. Şimdi K'nin açısal süratinden bahsetmiş olduk. Açısal sürati omega kadar oldu. Ama ben buna nasıl yorum yapacağım? Şimdi şuraya geldiğimde gelelim. V eşittir omega çarpı, buna çünkü omega demiştim. Omega çarpı yarıçapım ne kadar? 2R kadar. Sonra buraya geldim. V eşittir. Buna ne diyorum? Omega L diyorum. Çarpı Y kasnağının üzerindeki L noktası olduğu için yarıçapı ne kadar?
3R.
3R kadar. Şimdi ben buraya omega diyorsam omega V bölü 2R mi oldu? O zaman ben burada omega L'yi yalnız bıraktığımda o da V bölü 3R oldu. Doğru mudur? O zaman 1 bölü 2'ye omega diyorsam omega L yani V bölü 3 kaç omega olur?
1 bölü 2, 2 bölü 3 olur galiba.
2 bölü 3 olur. 2 bölü 2 omega bölü 3 kadar oldu. Şimdi devam ediyorum. O zaman omega K'yi zaten biraz önce omega olduğunu söylemiştik. Şurada X ve Z olarak biz bunu nitelendirmiştik. O zaman yazıyorum. K noktasındaki açısal sürat omega, L noktasındaki açısal sürat 2 omega bölü 3. Bunları oranladığımızda alttakini ters çevirip çarparsam 3 bölü 2'lik bir oran bulmuş olurum.
Harika. Bir sonraki soru.
Şimdi geldik ikinci sorumuza. Yatay ve sürtünmesi önemsiz düzlemde K ve L ipleriyle bağlanmış özdeş XY cisimleri O noktası etrafında şekildeki gibi R ve yani şurası R'ymiş, öyle söyleyeyim, burada göstermişiz öğrencilerimizin görebilmesi için. Şuranın tamamı da 3R'ymiş. O zaman buranın tamamı 3R ise buraya ne kaldı hocam? 2R kadarlık bir yarıçaptan söz edebiliyorum.
2R.
Şimdi burada bize K ve L iplerinde oluşan ipteki gerilme kuvvetlerini soruyor.
Burada ipteki gerilme kuvvetini bulabilmek için şimdi bunlar aynı merkez etrafını dönüyorlar. Yani bunun omegasıyla bunun omegasının birbirine eşit olduğunu söyleyebilirim.
Eşit.
O zaman ben burada ne yazacağım? Şu TK'nın merkezcil kuvveti TL'nin de buradaki merkezcil kuvvete eşit olacağını söyleyeceğim. Önce TL'den başlıyorum. Şöyle yazayım. TL eşittir. Şimdi burada özdeş cisimler dediği için her ikisinin kütlesini de M olarak alalım. Yazıyorum. M çarpı omega kare çarpı. Şimdi bunun toplam yarıçapına baktığımda bunun toplam yarıçapı ne kadar oldu? Merkez noktasına kadar 3R kadar oldu.
3R.
O zaman yazıyorum 3M omega kare çarpı R. Sonra K'ye geliyorum. Şimdi K'de hem şuradaki kuvveti alıyorum hem de L ip gerilmesini alıyorum. Burayı yazacak olursam M omega kare çarpı R oldu. Artı bir de L'yi almam gerekiyor. Çünkü toplam bu ipte gerilme kuvveti oluşuyor.
Hı hı.
Şuranın 3M omega kare R olduğunu biraz önce bulmuştuk. Toplamda burası da 4M omega kare çarpı R oldu. O zaman TK'yı TL'ye oranlayınız demiş. M omega kare R'ler giderse oranımı 4/3 olarak bulabilirim. Evet, üçüncü sorumuz. Kütlesi 4 kilogram olan bir cisim sürtünme katsayısı 0,2. Şimdi önemli yerlerin altını çizelim. Sürtünme katsayısı da 0,2 demiş. Olan yatay tablanın üzerinde dönme eksenine şekildeki gibi iple bağlanmış. Tabla 2 radyan bölü saniye açısal sürat ile döndürüldüğünde tabla üzerinde, cisim tabla üzerinde kaymadan tabla ile birlikte hareket ediyor. Buna göre ipte oluşan gerilme kuvveti nedir diyor. Şimdi ben bu tarafa doğru M omega kare R'ye kuvvetimi yazacağım. O zaman içeriye doğru bir F sürtünme kuvvetim var ve ipte oluşan da bir T ip gerilmesi var. Şimdi yazıyorum. T artı F sürtünme eşittir M omega kare çarpı R. F sürtünme yerine yatay düzlemde olduğu için KMG yazıyorum. T artı sürtünme katsayısı 0,2 idi.
0,2
Cismin kütlesi 4'tü. G yer çekimi ivmesi 10'du.
10
Yine yazıyorum kütle 4. Bu sefer omega açısal sürati neydi? 2 idi. 2'nin karesi çarpı 60 santimetre demiş. Bunu metreye çevireceğim.
0,6
0,6 metre. Şimdi burası ne oldu? T artı 8 oldu. Eşittir. Şurası 16 çarptık. 9,6 mı oldu?
9,6
O zaman T'yi buradan ne bulduk?
6.
1,6 Newton'luk bir ip gerilmesi oluştuğunu söyleyebiliriz. Geldik dördüncü soruya. Gülsüm sürtünmesi önemsiz borunun içinden geçen ipin bir ucuna X, diğer ucuna Y cisimlerini bağlamış. X cismine şekildeki gibi düzgün çembersel hareket yaptırmıştır. X cismi hareket ederken Y cismi düşeyde hareketsiz kalmıştır. X cisminin ağırlığı 10 Newton olduğuna göre Y cismine etki eden kuvvet nedir? Şimdi bu arkadaşın ağırlığı 10 Newton'muş. Doğru mu hocam?
Hı. Yani tam ters okudunuz ama doğru.
Burada olsun.
<laughs> Hı.
<laughs> Şimdi burası o zaman yine 10 Newton mu olacak? Yani ipteki gerilme kuvveti 10 olacak.
Hı hı.
O zaman yazıyorum. T ip eşittir 10 Newton. Şimdi boru içerisinden aynı ipi geçiriyor. O zaman bu ipte de oluşan gerilme kuvveti 10 Newton mudur?
Doğru.
Şimdi burada ne var? Cismin ağırlığı var. Doğru mu?
Evet.
Burası GX diyelim. Ondan sonra şu tarafa doğru bir merkezcil kuvvet, merkezcil kuvvetin tepkisi diyelim.
Hı hı.
Ondan sonra bir de burada 10 Newton'luk ip gerilmesi var.
5.
Şimdi ben buraya geldiğimde şurası 37 ise burası da yine 37 derece mi? Doğru mudur?
Hı hı.
O zaman burası 37 derece ise ben burada kimi bulmam lazım? F merkezcili mi benden istiyor? Bu arada ama şöyle merkezcil kuvveti net kuvvet gibi düşünelim.
Hı hı.
Muhtemelen içeriye doğru olan etkisinden bahsedecek.
Hı hı.
Ne istiyor? Biz hem x'i bulalım hem de şeyi bulalım ya kuvveti bulalım.
Hı hı.
Şurası 37 ise hocam ne yaparım ben burada? Şimdi gx ne olacak? Gx eşittir. Kaç oldu burası? Cos 37 mi oldu? Değil mi?
Ben şöyle yapıyorum hocam bunları.
Açıyı doğru mu taşıdık?
Yok, şöyle yapıyorum.
F merkezcil karşısına gelecek.
Şurayı dik oluşturuyorum şurada mesela.
Aha.
Burası 10 Newton, şurası mı? Kaç? 50, 10, şurası 7,5 olur. Şurası 12,5 olur.
Yok. Bizde de tam tersi.
Yanlış mı yaptım?
Biz şöyle yaparız. Şimdi gx buraya doğru.
Hı hı.
Fm buraya doğru. Ondan sonra bunların bileşkesi hipotenüsünü 10 olarak kabul ediyoruz.
Ha, bileşkeyi mi? Hipotenüs 10 yapacaksak burası dik olur.
Ondan sonra burası 10 Newton.
37, 53, 5, 53. O zaman 8 olur burası.
Burası 8 oldu. O zaman burası da 6 oldu.
Hı hı. 6 olur.
Yani gx eşittir 8 Newton.
Evet.
Bu da 6 Newton şeklinde bulundu. 37. Hani başta dediğim aslında doğru olmuş oldu.
Hı hı.
Yani gx aslında ne oldu? Gx eşittir 10 çarpı kosinüs 37 oldu. Ondan sonra F merkezciliği ne oldu? 10 çarpı sinüs 37 oldu.
Hı hı.
Buradan değerler geldi. Hem gx'i bulduk hem F merkezciliği ayrı ayrı bulmuş olduk.
Peki.
Şimdi geldik 5. sorumuza. Şekildeki XY dişlilerinin yarıçapları sırasıyla Rx, Ry, eylemsizlik momentleri 2I, I'dır. X dişlisi omega açısal hızıyla dönerken. Şimdi bunlar dışarıdan bağlı dişliler. Doğru mudur? O zaman bunların kimleri eşit?
Hı hı.
Çizgisel hızları eşit. Çizgisel hızları eşitse o zaman omega, şimdi bu omega ile dönüyormuş. O zaman omega çarpı Ry eşittir.
Hı hı.
Burada ne olacak? Şimdi yarıçapları vermemiş ama enerjileri vermiş. Birazdan oraya doğru geçeceğim.
Hı hı.
Bu da örnek veriyorum. Omega y çarpı Ry şeklinde yazılabilir. Çizgisel hızlar eşit olduğu için. Sonra X'in dönme kinetik enerjisi E. Yani bizim bu E dediğimiz değer neydi? 1 bölü 2 I omega kare şeklinde yazılıyordu. Şimdi hocam yazalım. E eşittir. X için yazıyorum. E eşittir. 1 bölü 2 çarpı 2 I çarpı omega kare. Doğru mudur?
Hı hı.
Yani bu E dediğimiz değer ikiler giderse I omega kare oldu. Şimdi diğer arkadaşa 2E demiş. Yani 2E diyorsa neyse birazdan açayım. 1 bölü 2 çarpı bununki I'ydı çarpı omega y kare.
I omega y kare.
Şimdi o zaman şurayı artık yerine yazabilir miyim? I omega kare yazacağım. Burası ne oldu? 2I omega kare. Şu 2'yi de karşıya atayım. Çarpı 2 olsun.
Hı hı.
I çarpı omega y'nin karesi. Doğru mudur?
Hı hı.
I'lara güle güle dedik. O zaman omega y buradan ne oldu hocam?
2 omega.
2 omega oldu. Bunu bulduk. Şimdi devam ediyorum. Geldim buraya. Burada omega çarpı rx eşittir omega y çarpı ry demiştim. O zaman şöyle yazıyorum.
Hı hı.
Omega çarpı rx eşittir 2 omega çarpı ry.
2 omega çarpı.
Ry'yi karşıya attım.
Rx bölü Ry oranı omegalar birbirine götürürse 2 olarak bulunur.
2.
<coughs> Devam ediyoruz bir diğer sorumuzla. Şekildeki sürtünmesi önemsiz düzenekte esnek yay sıkıştırıldıktan sonra önüne M kütleli cisim konulup serbest bırakılıyor. Cisim düşey kesiti verilen R yarıçaplı çembersel yolun T noktasından düşmeden geçebilmesi için enerji, yayda depolanan enerji nedir diyor. Şimdi bu düşmeden geçebiliyorsa o zaman buradan bir V hızıyla geçsin. Düşmeden geçebilmesi için aşağıya doğru olan mg ile yukarıya doğru olan mv karenin birbirine eşit olması lazım ki demek ki buradan yani ancak geçebilir, ancak ilerleyebilir ya da düşmeden geçebilir yorumları yapılır.
Hı hı.
O zaman ben burada şunu yazıyorum. Mv kare bölü R eşittir mg olacak. M'ler giderse V kareyi yalnız bırakırsam G çarpı R haline bağıntım dönüşmüş olacak. Doğru mudur?
Hı hı.
Şimdi yayda buraya kadar ben ne yaptım? Merkezcil kuvvetten yararlandım. Yani çembersel hareketten yararlandım. Bundan sonra enerjinin korunumuna geçiyorum. Şimdi enerjinin korunumunda şunu söyleyeceğim. Burada yayda depolanan bir enerji var. Burada yayın bir enerjisi var. Buradan geçerken hem potansiyel enerji var hem de kinetik enerji var.
Hı hı.
Doğru mudur? Bizden neyi istiyor? Yayda depolanan enerji istiyor. O zaman yazıyorum. E yay eşittir. Bunun potansiyeli nedir? M çarpı G çarpı. Şimdi yerden yüksekliğine bakıyorum. Şu dairesel yolun çapı kadar olacak. Yani 2R kadar olacak yüksekliğim. Doğru mudur?
Hı hı.
Yazdım 2R artı. Sonra ne yazıyorum? 1 bölü 2 mv kare yazıyorum. 1 bölü 2 çarpı m çarpı v kare yerine de GR mi yazdım? Doğru mudur? O zaman şurası 2, şurası yarım. Ne oldu? 2,5. Yani 2,5'sa aslında ben bunu 5 bölü 2 mgr şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim.
Evet. Ve 7. soru.
7. soru. Ne çabuk geçti.
Hı.
<laughs> KL, sınavda inşallah böyle geçer diyelim.
Amin.
KLM cisimlerinin T1 anı ve T2 anındaki açısal hız ve eylemsizlik torkları tablodaki gibidir. Hangilerine kesinlikle tork uygulanmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar eğer cisme etki eden, yani cismin torku değişmiyorsa, daha doğrusu torkta bir değişim yoksa neydi? Açısal momentum korunuyordu. Ama eğer bu cisimde açısal momentum korunmazsa, açısal momentumun yani değeri değişirse o zaman demek ki bu cisme kesinlikle bir tork uygulanmış. Yani torku sıfırdan farklı.
Hı hı.
Çünkü bir cismin dengede kalabilmesi için torkunun sıfır olması gerekiyordu. Denge şartımız buydu. Şimdi burada ilk tork, burada ikinci tork var. Şimdi çarpalım. Onu da şuraya yazayım. L eşittir I çarpı omega mıydı bizim açısal momentum bağıntımız?
Hı hı.
Şimdi I'yi vermiş, omega'yı vermiş. 6 çarpı 4'ten burası 24 oldu.
24.
3 çarpı 8'den 24 oldu. O zaman demek ki burada açısal momentum korunmuş.
Denge.
Bir değişiklik yok.
Hı hı.
Dolayısıyla tork uygulanmamış. Tork 0. 6 çarpı 4 yine 24. 5 çarpı 5 25. O zaman demek ki bu arkadaşa bir tork uygulanmış ki açısal momentumu korunmamış dedik.
12 çarpı 2 24, 6 çarpı 4 24. O zaman yine demek ki burada açısal momentum korunmuş.
Korunmuş.
Dolayısıyla tork 0 oldu. Demek ki cevabım yalnız L oldu.
Sadece L.
Biraz kolaya kaçtı. 8. sorumuz. Güneş etrafında şekildeki yörüngede dolanan bir gezegen K noktasından L noktasına T1. Şurayı T1'de geçiyormuş. Daha sonra M noktasından N noktasına T2. M'den N'ye T2 sürede gelmiş. Yarıçap vektörü T1 ve T2 sürelerde eşit ve A alanını taramıştır. R1 büyük R2 olduğuna göre. Şimdi R1 büyük R2 diyorsa ben şöyle diyeyim. Şuraya R dersem örnek vereyim. Şurası 3R olsun. Hani gözümüz alışsın. T1 büyüktür T2'dir diyor. Şimdi burada birinci ifade yanlış. Çünkü biz şunu diyorduk. Eşit zaman aralıklarında eşit alanlar tarar diyorduk. Şimdi alanların eşit olduğunu bana göstermiş. O zaman zamanların da eşit olması gerekmiyor mu? Bunu kim söylüyordu?
Evet.
Kepler söylüyordu. Burada alanlar yasasında diyordu ki gezegenler merkezinde odak noktalarının birinde güneş bulunan gezegenler eliptik yörüngelerde dolanırken eşit zaman aralıklarında eşit alanlar tarar diyordu. O zaman alanlar eşit olduğu için ben zamanların eşit olması gerektiğini biliyorum. İkincisi, gezegenin K'deki hız büyüklüğü M'deki hız büyüklüğüne eşittir diyor. Şimdi güneşe yaklaştıkça benim hızım ne yapıyor? Artıyor.
Artıyor.
Güneşe yaklaştıkça benim hızım artıyorsa o zaman M'deki hız K'deki hızdan ne olacak? Daha büyük olacak.
Hı hı.
Yani eşitlik yok. İkinci ifadede hatalı. 3'e geldik. Gezegen N noktasından K noktasına giderken yavaşlamıştır. Şimdi N'den K'ye giderken diyor. N'deki hızın K'deki hızdan daha büyük olduğunu biliyorum. Neden?
Hı hı.
Güneşe yaklaştıkça hız artıyorsa, güneşten uzaklaştıkça hız azalıyorsa N'deki hız K'deki hızdan daha büyük. Dolayısıyla N'den K'ye giderken yavaşlamış. Doğru cevabımız yalnız 3 olacaktır.
Ve
9.
buyurun.
sorumuz X ve Y aynı yıldızın gezegenleridir. X ve Y gezegenlerinin yörünge yarıçapları sırasıyla R ve 4R'dir. Mert ve Ece aynı gün doğmuşlardır. Mert X gezegeninde, Ece Y gezegeninde. Şöyle altını çizeyim. Mert X, Ece ise Y gezegenlerinde yaşamaktadır. Mert ve Ece'nin her ikisinde doğum günleri kutlanmıştır. Mert en son 16. yaş gününü kutladığına göre Ece en son kaçıncı yaş gününü kutlar diye soruyor. Şimdi bunlar farklı gezegendeyse bunların dünyanın, yani daha doğrusu gezegenin dönüş periyodu birbirinden farklı.
Hı hı.
O yüzden ben burada öncelikle ne yapacağım? Bulundukları gezegenlerin periyotlarını bulacağım ki her bir periyotta bir yaş kutluyorlar mantığıyla bakacağım. Şimdi birincisi burada kimi kullanacağım peki? Kepler'in 3. yasasını, yani neyi kullanacağım? Yörüngeler yasasını kullanacağım.
Hı hı.
Şimdi burada şöyle bir şey söylemem lazım.
R küp bölü T kare oranı daima sabittir.
Hı hı.
Şimdi R küp bölü T kare oranı daima sabitse o zaman benim burada neden bahsetmem lazım? Şimdi birincisini yazıyorum. R küp bölü ne diyelim? Tx'in karesi. Doğru mu?
Hı hı.
Sonra 4R'nin küpü bölü Ty'nin karesi. Doğru mudur?
Hı hı.
Sonra burayı dağıtalım. R küp bölü Tx kare eşittir 64 R küp bölü Ty kare. Şimdi R küpler gitsin. Her iki tarafın bir kare kökünü alalım. Burası ne geldi? 1 bölü Tx eşittir 8 bölü Ty oldu. Doğru mudur?
Hı hı.
O zaman şöyle yapayım. Tx'in Ty'ye oranı ne oldu? 1 bölü 8 oldu. Doğru mu?
Doğru.
Mert neredeydi? Mert X gezegenindeydi.
X'te.
Ece Y gezegenindeydi. O zaman demek ki 1 bölü 8'li bir dolanım söz konusu.
Hı hı.
Yani Mert 16 yaşını kutluyorsa Ece'nin kaç yaşını kutlaması lazım?
2 mi?
2 yaşını kutlaması lazım.
Yani bunun bir sene geçirdiği zaman da bu 1 bölü 8'i 8'de 1'i kadar şeye geçiyor.
8 sene geçirin.
Anladım hocam. Ve
Şimdi geldik Kepler yasalarına. Kepler yasalarını biz 3 maddeyle açıklıyoruz. Bunlardan birincisi yörüngeler yasası. Şimdi yörüngeler yasasına baktığımızda yörüngeler yasası bize ne diyor? Odaklarından birinde güneş bulunan gezegenler eliptik yörüngelerde dolanırlar diyor. Yani bir gezegen burada, bir gezegen burada, bir gezegen burada, bir gezegen burada, bir gezegen burada. Bunu anlatıyor yörüngeler yasası.
hı hı.
İkincisi alanlar yasası. Alanlar yasası bize neyi anlatıyor peki? Alanlar yasası da şunu anlatıyor. Diyor ki merkezlerinde güneş bulunan gezegenler ne yapar diyor?
Aynı güneş sistemi.
Eliptik yörüngelerde dolanıyordu. Yörüngeler yasası bunu diyordu. Ama eşit zaman aralıklarında da eşit alanlar tarayacağını söylüyor. Yani buradan gezegen buraya t sürede gidiyorsa, buradan da buraya t de geliyorsa, burası A1, burası A2 ise A1 ile A2'nin eşit olduğundan bahsediyor. Üçüncü yasamız periyotlar yasasıydı. Şimdi periyotlar yasası içinde şunu söylüyoruz. Diyoruz ki R küp bölü T kare oranı daima sabittir. Burada R güneşe olan ortalama uzaklıktır. Eğer uzaklığı vermiyorsa ortalama uzaklık için aritmetik şeyi kullanacağız. Siz ortalamayı R max R min topluyoruz, 2'ye bölüyoruz şeklinde.
Ortalama.
T de neydi? Burada gezegenin güneş etrafındaki periyodunu temsil ediyordu. Bir şey daha var. Şunu da söyleyeyim.
Hı hı.
Eşit zaman aralıklarında eşit alanlar tarar dedik. Biraz önce bir soruda da vardı. Eğer gezegen güneşe yaklaşıyorsa çizgisel hızı artar, güneşten uzaklaşıyorsa çizgisel hızı azalır yorumunu da yine burası içerisinde verebiliriz.
Hocam ağzınıza sağlık sevgili arkadaşlar. Umuyoruz ki 100 alırsınız. Dikkatlice çözün sorularınızı. Hepinize başarılar dileriz.